Yatağım yakın Allah'tan, yatağım yakın.
Çık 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 çık.
Hatta
İsmet hala arkamdan koşuyor musun abi?
Bir dakika 10 saattir sen beni kovalıyor muydun?
Sana bana Aynı yerde misiniz?
Allah hayır. Hey selam, ben Adal. Bugün Manhunt oynuyoruz fakat siz oyunumu yönetiyorsunuz. Evet, doğru duydunuz. Bilmeyenler için küçük bir özet. Arkadaşlarım beni öldürmeye çalışıyor. Oyunu bitirirsem ben kazanıyorum. Eğer bir kere bile ölürsem onlar kazanıyor. Önemli kısmı ellerinde benim yerimi gösteren pusulaları da var. Gelelim oyunumu yönettiğiniz kısma. Beni seven ve emeğim için bağış yapan veya abone olan kişiler her zaman vardı. Bugün abone olan veya bağış atan her takipçim ya oyunuma yarar sağlayacak ya da çok daha kötü şekilde oyunu bitirmemi engelleyecekler. Ayrıca aramızda hainler de var. Hainlerin kim olduğunu size de söylemeyeceğim ama sadece iki hain var. Bakalım iki haini siz tahmin edebilecek misiniz? İzleyeceğiniz video yayınlardan kesitlerin eğlenceli anlarla birleştirilmiş halidir. Sizin için düzenledim. Twitch yayınlarını her gün 20.00'da yapıyoruz. Aşağıdaki linkten siz de gelebilirsiniz. Eğer bu video 30.000 beğeni olursa sadece YouTube'a özel bir Manhunt serisi de gelecek. O zaman beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Oktay'cım ne yapıyorsun?
Başlamadık mı? Sen başladım gibi bir şey dedin ya.
Ay yo, başlamadım ya. Başlamadım, sakin ol. Adal eski sevgilinle tanıştım bugün. Ve random atmış. Kanka baya mesajları falan gösterdi. Oğlum bugün tanıştıysan, yeni tanıştıysan gidip özelinizi mi gösterecek? Oğlum biraz daha düzgün hikaye yaz ya. Sen salak mısın? Daha düzgün hikaye yaz, öyle gel.
Görüşürüz Seymen.
Bu da artık bu tur lütfen hainler hainliğini yapsın. Abi çok çok kasılıp bir bok yapmamazlık yapmayın. Ben bu arada bu turdan o kadar, o kadar, o kadar ümitliyim ki şu an.
Difficulty
Tamam ya, gelip öldürüyorum.
Abi umutluyum ama.
Oha oğlum.
Neye oha oğlum dedin?
Takımı çekmeden gelmiş. Yeni gördüm, ben çay içiyordum.
<laughs> Çay çok.
Afiyet olsun paşam ya. Sen böyle çay içmeye devam edersen ben kazanacağım bu maçı.
Eyvallah.
çay içiyordun da demin koşuyordun önümde.
Tamam koşuyordum. Durdum bir yerde.
Yo.
Oğlum tek elle koşamaz mı ya?
Ayrıca Oktay, WASD ve mouse oynuyoruz. Mouse'u bıraksam hani yine yürürüm.
Ha, çay içmeye gittim gibi bir şey dedin ya.
Yo, çay içmeye çayım yanımda abi.
Çay içmeye gittim demedim. Çay içiyordum nerede? <laughs> Oktay hainken bütün bahaneleri şey yapıyor. Oktay hain değilken herkese laf atmaya başlıyor.
İçimizden geçeceğim.
Nasıl iş bu ya Oktay paşam?
Öyle abi öyle. Ha, demirleri bir bulayım da.
Ben de bir demirleri bulayım da.
Lütfen dövme Oktay abi.
Ben bir mikrofon kapatayım. Oğlum trapezim ne ara gitti? Demirleri buldu. Eritti. Sonra gidip bu demirlerle beraber beni bulup eşyalarımı verdi. Nasıl yaptı bunu? Hani nasıl bir hız bu? Speedrun yap. Speedrun yap, bir şeyler yap. Boşa harcama. Kesinlikle. Çok ilginç. Buradan gitsem var mıdır ya? Bak bu felaket bir giriş gibi durmuyor. 11 demir lazım bana. Full set olabilmem için. Balta da yapacağım daha sonradan. Güzel olacak. Abi.
Ne oluyor lan?
Yetomen beni öldürecek hainler.
<laughs>
Abi bir tane balta yapmış ve onunla geliyor sadece ya.
Hayır, botum da var.
<laughs> Bak anlaşmamız şu, beni dinle. Hızlıca iyi dinle.
Hı, dinliyorum.
Dinliyor musun? Ekmek vereyim mi sana?
Ekmeğim var.
Şu an RP yapıyormuş üstüne Doğukan. Aslında Yotemen şeymiş, hainmiş.
Yeto.
Bak Oktay, bana bir şey yapma.
Aa.
Ne yapmayayım?
<laughs> Herkes o kadar şüpheli davranıyor ki.
Trabizm ne yapıyorsun Trabizm? Gel.
Geldim abi.
Demir ver.
Demir yok ki bende.
Ne yaptın sen normalde madenden çıkmazsın.
Abi iki tane var koydum, al kazma yaparsın.
Allah rızası için bana da bir şeyler verin.
İsmail gelsin abi, sen de vardır sende
Oğlum
Neredesiniz oğlum?
demir.
çok korktum bu arada bir an.
Abi kordu veriyorum sana.
Yemek versene.
Ben de korktum.
Yemeğim yok, yemeğim yok, yemek ver.
Abi.
Sen de hep toplamıştın.
Tamam bak.
Madende mi herkes?
Yok. Ben madene birazcık girdim. Gereklileri aldım, yeterli.
Aha.
Ben bu sefer hainlerden yanayım ya abi. Hainler iyi ya. Paşalar iyi ya.
Hainler iyi demesinden ben veya Oktay'ın olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ben gecikmeli söylüyorum oğlum bu arada.
Yapamıyorum ya.
Bana ilk eşyalarım bundan 7 dakika önce falan verildi. Ben hatta nasıl bu kadar süper olduğunu anlayamadım.
O zaman
Süperdi yani.
O zaman biz olabiliriz.
Evet, ben de olabilirim bu arada.
<laughs>
Abi Mr. bunu diyorsa kesin değil bu arada.
Yani Mr. Mert konuşmaya başladıysa zaten değil.
Müslüm Mert şey böyle bir suçlu psikolojisine giriyor ve direkt olarak terleyen adam gibi.
Hayır o.
Gergin görünüşlü adam.
<laughs> Aynen aynen. Trabizm sen niye dolanıyorsun abi? Bir şeyler toplasana.
Oğlum maden arıyorum, giriş yok ya. Bak şurada taş mesela.
Bak ben sana nasıl söyleyeyim. Aşağı doğru kaz, bir tane bulursun.
Aynen, düşersek ne olacak Oktay? En başa mı döneyim?
Yatak almadın mı sen yanına, köyden geliyorsun?
Yok almadım ben.
Bu arada hainlere bir şey söyleyeceğim. Bütün eşyalarınızı bana vermek gibi bir şey yapmayın. Oktay sakın ölme. Yani bu turda hainliğini yapamazsan artık ben sinirleneceğim çünkü.
Alt F4.
<laughs> Oyunu siliyor abi, oyunu siliyor.
Discord'a giriş. Noktayı banla.
Doğukan sunucuya bir şey mi oldu?
Oğlum ha.
Oktay niye bana vuruyorsun abi peki?
<laughs> Sence vuracak olsam sana elimle mi vururum yoksa baltayla mı?
Canın istedi.
Mantıklı ol.
Senden her şeyi bekliyorum abi artık.
Aynı yerde misiniz?
Allah hayır!
Sessiz.
Oktay? Wither geldi.
Pes etme.
Abi!
Ne oluyor oğlum? Wither mi geldi?
Abi hayır!
Evet.
Oh! Gördüm gördüm.
Benim.
Gördüm.
Aa, dur.
Oh, <laughs> ağlayacağım ağlayacağım.
Oktay, Oktay, Oktay.
Çok çok korkunç bir yerde geldi bir de ya.
Dağın içindeler abi, dağın içindeler. Dağdayım abi ben.
Benim et lazım, et lazım, protein lazım, et lazım, protein lazım. Gökhan'a teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hayır. Abi seni nasıl kurtarayım, gel. Gel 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 gel. Ölme. Heh, tamam. Koca götünü kurtardık. Damlacığım ama lazımsın sen. Abi yeter. Necip Efe'cim tak diye geldi bir de böyle. Adal Sibam'a benziyor demiş. Vay.
Hemen sıkıyorum. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bizim agalar nerede?
Biz bulamıyoruz ki seni.
Ben Twitter'la takılıyorum.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Foot az önce kendini ifşa etti, kimse fark etmedi. Bizim agalar nerede derken hainleri kastettim. Biz gelemiyoruz ki dedi. <laughs>
Biz bulamıyoruz ki seni.
Sen hain misin?
Oğlum ölüyorum dur.
Abi ben full setim, nasıl gelecek adam?
Volkan abinin yanında olmayan olabilir mi?
Oğlum 5 tane zombi var. Yeto nasıl dalabilirim abi şu an sence?
Ben şeyi anlamadım ama ya. Trapizm normalde şu an demir seti çekecek adam.
Volkan abi de bana dal.
Cıbıl cıbıl geziyor etrafta.
Trapizm bence şey ya bu arada, net eminim.
Yemek verdi adam. Şimdi orayı da anlamadım.
Ama evet Oktay.
Sen tam bir şerefsizsin.
<laughs> Git.
Neredesin abi? O
Sen tam bir şerefsizsin.
Abi sen.
Ulan emeklerimi çaldın.
Futus, Sima sen neredesin abi 2 saat?
Gitseydim ya.
Hepimiz sana doğru geliyorum.
Ben tepenizdeyim 2 saattir sizi arıyorum ya.
Abi biz madendeyiz.
Sen zaten Müslüman niye böylesin?
Abi içeride.
Müslüman niye hep tepemizdesin?
Müslüman uyuyor uyuyor. Bizim de yok.
Yemeğim var mı değil mi?
Abi Oktay geldi, Oktay.
Selam. Nereye?
Oktay neredesin? Bir dakika geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir dakika.
Ben de geldim.
Bekle dur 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 arkandayım. Kimin yemeği yoktu?
Oktay itemin var mı Oktay?
Abi kesin foot ya. Doğukan bağırır bağırmaz geliyorum geliyorum dedi.
<laughs> Ya.
<laughs> Ne? Ne? Oktay kırıyorum vur.
Tamam. Kır vuracağım.
Ben yumurta aldım elime, geliyorum.
Hayır.
Abi.
Oo tamam.
Bu da bizim.
Arkadaşlar tamam, deşifre olduk. Deşifre olduk.
Dur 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 dur.
Nerede?
Dedim işte futbol.
Ama ben de onu tamam abi tamam.
Futbol ve trapizm.
Trapizm
Abi let's go, let's go,
Hayır.
futbol arkadaş.
Su var mı?
let's go, let's go.
Su var mı? Su var mı?
Su var var, al.
Tamam. Oh.
Atabildiğim bütün demirleri atıyorum. Bu demirleri atıyorum. Ekstra baltaları atıyorum.
Bende hiç set yok.
Oktay'ın setini aldım abi. Sıkıntı yok.
Abi lav attım arkanda.
Futbol.
Evet ve sonunda bak kaç gündür oyunda eli kolu
Tut. Al abi.
Ne alayım?
tutmayan herkesi seçtim.
Adam bana set yaptı.
Foot al.
Tamam.
Foot, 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 foot.
Ver bana.
Sen de şu 3 biftek ve pişmiş koyun etini al. Nether'a gitmemiz lazım iddia için şu an.
Abi
Koş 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 koş. Buradan önümden yardırın abi. Gelin. Yardır buradan.
Futbol koş abi, ben arkamdayım.
Koşuyorum koşuyorum.
Elmas elmas ışıklandırıyorum bir yandan sizin için. Bak burada demirler falan filan var.
Tamam abi.
Demir bir şey eşyanız yoksa sizin için kazıyorum.
Abi biz full'e fullüz bu arada şu an.
Ha, full müsünüz?
Var var var.
Okey, çok iyi.
Fullüz abi. Ben şey yaptım.
Siz full değilmiş gibi mi davranıyordunuz?
Evet.
aga geliyorum bu arada, haberiniz olsun.
Verdim abi o da.
Ben yukarıda yatağım var benim.
Gel abi.
Bu sefer öyle olmayacak yani hani.
Ben madende
Peki abi biz lav'ı nasıl bulabileceğiz?
Arkanda bir de sen gel.
Nether'a gitme biraz yalan oldu gibi. Biz lav bulalım da şu an.
<laughs>
Arkadaşlar bunları envanterinize alın. Biraz hayvan ihtiyacımız var ya.
Tamam abi bende var yer benim.
Ucundan bir hayvan ihtiyacımız var. Abi lütfen git şu Nether'a.
Burada bir aşağı bakacağım. Aa bir tane daha mı?
Allah! Arkadaşlar! Kaç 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 kaç.
Abi onlar basma abi bak.
Arkana bakma. Özge şu an hız lazım.
Abi teknem var teknem var teknem var.
Abi boş ver, zıpla koş, zıpla koş.
Volkan abinin peşinde olduğu için bana gidiyor.
Tekneden daha hızlı gidiyorsun.
Ha.
Solunda tekne abi yani en fazla.
Berkovan neredesin abi?
Abi bu arada
Yemeğe ihtiyacım var.
Denize gel, denize gel.
ucu ucuna her şey.
Bende de pek bir şeyler yok. Vereyim ama yakındaysa.
Nasıl yapacağız?
Abi bu arada seni nasıl kurtaracağız abi onu?
Yok gelirim ben. Sen Doğukan'ın peşine düş de.
Solundan yetişiyorum, solundan yetişiyorum.
Abi bilmiyorum. Siz agroyu falan bir şekilde çekseniz.
Ben ama vuramam abi. Abi bende de yok.
Oley be.
Yaklaşamıyorum ki.
Helal sana Seyit demiş. Hadi hadi koş.
Koşun abi koş.
Abi hız çok iyi yerde verdim.
Tamam Doğukan abi önden gitsin, bize odaklanabilir bu arada.
Abi hala geliyor. <laughs> Hayır ya.
Bir madene mi girmemiz lazım?
Aa, ben
Tamam ağaca takıldı, ağaca takıldı Doğukan abi koş.
ağaca takıldıysa tamam, güzel güzel.
Butbuz arkada kalma çok. Bu arada geliyor şu an.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hala mı geliyor?
Evet.
Geliyor abi, ağaçtan takılması uzun sürmedi.
Kurtuldu. Aa.
Neyse ormanda birazcık daha hızlı gidebiliyorum.
Bir tane vursam bana odaklanır.
Elfstone çek. Çok teşekkür ederim.
Tamam, trapizmle.
Doğukan abi bana odaklandı tamam abi.
Tamam abi, sen nasıl kurtulacaksın?
Abi ben kurtulmasam ne olur? <laughs> Sıkıntı yok, ben uzağa kadar çekerim.
Adam kendini feda etti be.
Tamam yok.
Neyin var? Neyin var?
İşte abi yardımcı
Allah sadece bunlar var.
Adam kendini feda etti be.
gibi yardımcı.
Tamam, biz burada hızlı bir şekilde hayvan kasıyoruz, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam siz kasın abi.
Abi tavuklardan tüy almaya çalışalım.
Çıkıyor çıkıyor.
Tamam, tüyler ok yapalım.
Onları yollayacağım ben.
Yay yapalım.
Orada lava pit, lava pit.
Lava pit. Okey, güzel güzel güzel.
Abi bir an önce yapın ki ben de geleyim.
Su var değil mi?
Dur abi sen biraz koş oralarda.
Zaten varmış.
Koşuyorum ben.
Eyvah.
Allah ama ya of ya, tam yerinde.
Bu yine mi geldi?
Abi kovayı ben versem siz yapsanız bir şey olsa.
30. Sen de diğerine ver abi.
<laughs>
Doğukan abi gitsin ya.
Abi
Trapizm yapmayı biliyor musun?
Vurman lazım. Hatta spamlayarak git.
Abi sen at.
Spamlayarak git. Vura vura.
tamam ben suya attım, sen lava piti yap.
Aldım. Aa, iki tane mi?
Abi onlar da gelmiş gelmişler.
Oo, merhaba. Bir tane oldu.
Oktaylar burada.
Abi Oktay öldü tamam.
Yatak.
Çok güzel çok güzel çok güzel.
Abi hiçbir şeyim yok ki, adamlar demir set ya.
Aha.
Demirlerimi çalmışlar.
Arkadaşlar biz ayrıldık ama nasıl yapacağız tam olarak?
Tamam yapıyorum yapıyorum.
Biliyorum bunu.
Şimdi evet. Biri bana doğru geliyor bu arada. Ataçağın kimde şu an?
Doğukan abi çok güzel bir şey söyleyeceğim şimdi sana.
Agrosu.
Abi ben ikisini de görüyorum. Söyle bakalım.
Ben Wither etkisi gördüm ayrıca Berkoant da bir tane vurduğu için.
<laughs>
Abi soluna bak, soluna bak.
Evet, solda da başka bir tane Wither var.
<laughs> Bir dakika.
Trapezim, ne yapacağız biz böyle ya?
Abi bu yapıyorsanız şey benim 3 kalbim kaldı çünkü.
Ben yaptım ama çakmak yok.
Aa, çakmak bende var mı? Yok abi. Lavı şey odunlarla yak. Odunlarla yak. Yaktığında söyle, etrafı kapat. Bir süreliğine hızlıca geçelim. Hızlıca. Son 2 dakikaymış bu arada iddia için. Bizim sen gel. Abi başkası da var orada.
Abi geliyorum ben geliyorum.
Yetomen geliyor. Abi bu ne?
Gelemiyorum.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yetomen geliyor. Yetomen geliyor.
Yeto 2 nerede? Keseceğim, keseceğim, keseceğim.
Aa, arkamda. Abi.
Neredesin? Karşıya doğru gel, karşıya doğru gel.
Aa.
Bu arada etrafa dikkat edin. Wither gülleri var etrafta.
Yeto gelemiyor, Yeto gelemiyor.
Ölmüştür yani.
Futboz, futboz.
Abi.
Olmadı mı?
Küreğin varsa yer altına, yerin altına bir şeyler kaz.
Berko'yu...
Yerin altına girelim. Yer altından madene gireriz, tamam mı?
Cam var mı?
Anlaşıldı mı? <laughs> Ustam.
Aa, ölüyorum.
Hayır.
Çok iyi. Put öldü.
Hayır.
Berkant al al demir al. 3 tane elmas attım.
Al al al. Her şey alın, her şey alın abi.
Allah geliyor adam. Aç.
Abi trapezim gel, trapezim, aynı yere kaçalım gel.
Twitter'la gelmesin sıkıntı yok da.
Aynı yere kaçalım.
Tamam abi olur.
İmkansız şu an, imkansız. Oğlum biz şu an ne yaşıyoruz?
Abi o madeni bulursak şükredeceğim bu arada.
Şuna bak, şuna bak, iki tane bitir üstünde. Abi.
Abi bir tane daha var da bizde değil o da.
İyi ki o yok yani. Daha ne yapacağız zaten? Maden bulduğun an yanımdasın değil mi? Geliyorsun.
Ya, abi tam solundayım.
Yemeğin var mı?
Abi açlıktan ölebiliriz yüksek ihtimalle.
Bu maden mi bilmiyorum ama tam. Gel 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 gel.
Abi bilmiyorum. Oh be abi sonunda sağır oldum ya.
Abi şunları al, yarısını attım.
Yiyorum yiyorum yiyorum.
Abi şuraya çekelim. Şuraya çekelim.
Bir aldım tamam. Lav bulursak benden sonra.
Footpuls'un gidişi kötü oldu ya.
Put bize yetişirse ben yine fullerim onu.
İntikam
Gel gel.
Vallahi yetişmeye çalışacağım.
olur dedik. Daha bitmedi.
Eşya var abi bende.
Abi alanı genişlet, alanı genişlet. Buraya savunma hattı yapacağız. Yetoman geliyor bu arada.
Oy.
Shift'te kaz genellikle.
Yeto yemek var mı?
Aa, var.
Vardır herhalde. Bayağı topladım bir şeyler.
Altımızı kazıp bu arada bir şey yapmayı deneyebilirler. Onu da söyleyeyim.
Abi geldi birisi. Birisi geldi. Abi Berkomant yetişti. Berkomant yetişti. Yetomen altımızda abi. Yetomen altımızda.
Avcı arkadaşlar shift yapın, shift yapın görmesinler.
Berkomant uzaklaş. Berkomant uzaklaş.
Shiftleyin.
Oktan shift bozuldu kardeş.
Ben shift'im de abi neredeyim ama?
Merak etmeyin, ben tahta kazmamla geliyorum.
Abi böyle ufak tefek odacıklar bırakalım. Hangi odaya kaçacağımız belli olmasın.
Tamam abi.
Abi biz seni çok rahat görüyoruz ama ya.
<laughs>
Nasıl o kadar rahat görüyorsun beni?
Abi Oktay gelmiş.
Ay.
Gel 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 gel. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Berkant bana mı vurdun?
Hayır ben vurmadım. Trapizm vardı.
O öldürdün mü?
Abi Berkant sana vurdum ya.
Tamam. Öldürdüm abi. Yetomen geldi. Yetomen geldi abi.
Yatağım yakın Allah'tan, yatağım yakın.
Çık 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 çık.
Hatta yatağı alayım, daha yakın, daha yakın yere koyacağım.
Abi. Berkomant kaldı sadece. Berkomant kaldı.
Berkant eşyalarımı aldın mı? Eşyalarımı aldın mı?
Gelmeye çalışıyorum şu an.
Ben öldüm. Şeye de yatak almamıştım. O yüzden bir saate gelirim.
Eyvah.
Doğukan abi yemek vardı benim üzerimde.
Aa.
Yemekleri al. Git abi sen oradan. Yapacak.
Mert iskeleti öldü.
Nefret ediyorum bu oyundan.
Abi nasıl yapacağız ki?
Tamam Mert iptal abi iflas.
Kim kaldı ki orada?
Oğlum ben de zaten tahta kazma vardı bir tane. Gelsem de pek bir şey yapamazdım.
Mike. Yalnız bir daha bana öyle vurma tamam mı?
<laughs>
Sana. <laughs>
<laughs> Anlaştık abi. Doğukan abi ölmezse yetişirim. Foot yemek çok al ki abi, bende yemek yok.
Bir şey diyeyim mi? Orada önüne
Yunus var bu arada gelirken. Yetişebilirsin. Yunus. Hızlı geliyor.
Yok ben tekneyle geliyorum. <laughs>
Ha, bunu sen bilirsin.
Kaçtınız mı?
Ben abi yatağımı çok yakın bir yere koydum kimsenin göremeyeceği.
Tam.
Geliyorum.
Abi!
Berkomant mı?
Yok.
Hayır ya hayır. Wither çağırdı yine biri. Abi toparlamamız lazım buradan.
Yetişiriz. Tut. Bana fazladan bir tane demir balta yap, yanına depola.
İyi.
Ben gelince demir baltayı alayım direkt.
Öyle bir şey depolayamıyorum <laughs> şu an ya. Onu yapamıyoruz maalesef.
Yok abi şey Futsus'a söylüyorum abi.
Abi ben <laughs> gidemiyorum ki.
Abi seksi adalcığım.
Yapacak bir şey yok.
Başarısız oldun ya. Lütfen bir daha dene, tamam mı? Charge Creeper yani o da sıkıntı. O Charge Creeper'ı arada bir başka bir yerde deneseydiniz zaten.
Abi bu dağlar oyuna kim getirdi ya?
Minecraft anıları.
Ya bu Wither niye beni...
Biliyorum abi.
Abi yemek lazım mı?
Yemek lazım değil. Sen lazımsın.
Oğlum yemek verdim ben Doğukan abi ölünce zaten. Bu arada Doğukan abi sen vururken çekil dedin ya, ben çekilemezdim. Yeto spamlıyordu abi. İmkanı yok.
Ben bunu nasıl yapacağım peki şu an? Dur yapacağım. Yapacağım abi, o kadar fazla envanterimde şey var ki.
Futsuz. Ha sen köy... Lan ben de köydeyim. Oğlum inşallah aynı yerdeyizdir.
Tamam işte gel.
Demirci vardır umarım. Şuradan yemek alıyorum hemen.
Abi Yetomen artık git ya.
Ya Wither beni kovalıyor.
Ya kovalasın.
Oh! Sana...
Abi ben senin kadar toksik bir adam görmedim ya. Her yönüyle.
Amca.
Adam Wither'ı bana koşarak çıplak çıplak getirdi ya. Hayır, Wither'dan kaçmıyor. Wither'ı bana getiriyor. Lan. <laughs>
Oktay abi havaya uçurulmuşsun.
Ya bir de koşa koşa geliyor ya böyle yani. Sinir bozucu.
Of, mağara aradım ben, bulamadım.
Özgü olmasa mesela biz nasıl acaba hız alacağız vesaire.
Şey mi Oktay? Evet tamam.
Netherite bulduk, Netherite.
<laughs> Oha oğlum ne?
Hemen de Netherite set de vardı, onu da giydim.
Oğlum bu adam ne kadar şanslı lan.
Şans işte abi. Minecraft'ta bu %0,01.
Oha Oktay nasıl yani?
Oktay sen yeni Dream'sin abi. <laughs>
Gerçekten o şans sana çıktı mı şu an?
Çıkar abi, ben şeyin amcasıyım.
Abi. Bu
Noçun mu?
Noçun amcası.
arada %0 şansa falan çıkıyor abi.
Yok, Dream'in amcasıyım ben.
Hayır.
Gerçi.
Doğukan şu an o şeyin yandığını sanıyor değil mi Doğukan?
Ha. Aha.
Mutsuz. O infoyu kim verirse sence yanından gelmezler mi yani?
Aa yanıyormuş, ben söndürmüştüm.
Ya abi Yeto bırak artık lan peşimi.
Öyle sorular sormayalım.
Manyak herif ya. Adam intihar bombacısı gibi koşuyor böyle, yanında Wither getiriyor.
Japon pilot abi.
<laughs> Kamikaze dalış yapıyor ya.
Bu arada Doğukan abi biz gelene kadar Nether'a geçmemeye çalış abi.
Abi Nether'a geçemiyorum ki zaten.
Yeto.
Yani onlar engelliyor,
<laughs> İşte.
Sal
merak etme, sıkıntı yok. Bak Yeto'nun nerede olduğunu görebilirsiniz abi. Üstünde kocaman siyah bir şey dolaşıyor.
Oha.
Öldürmeli miyim peki?
1,5 stek yemek.
Abi arkandayım abi, geldim. Bir şeyler atabileceğim mi?
<laughs> Bu ne biçim hain ya? Bu malzeme.
Oğlum adam öldü yani, ne bekliyorsun?
<laughs> Berkovat hayır.
Abi öldüm dur.
<laughs> Etkilemedi bu arada.
Aha.
Sana getiriyor. Lavla geliyor.
Berko'nun arkasından gidiyorum.
Lavla geliyor. Koş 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 koş.
Getiremez getiremez.
Lavla geliyorsa.
Berko köpeğe vursana bir tane.
Abi ip var mı? İp var mı elinde? Çünkü bizim yay yapmamız lazım.
Okum var bir tane. Ha yay. <laughs> Yok hiç yok.
Evet, yay lazım. O zaman şimdi örümcek keselim. Biz tam o plana girdik. Bunlar geldi. Hiçbir şey yapamadık.
O portalın yerini bulabilirsek. Aha bir dakika.
Abi al şunu.
Gravel alayım mı?
Al şunu. Şunu al. Bir tane daha elmas olsa çok güzel olacak da bu
Tamam Yetoys. Yetoys.
Aha biri geliyor biri geliyor.
arada. Ya Berkovant'cığım.
Tamam. Kaçsın kaçsın kaçsın.
Evet buyur.
Geliyor, geliyorlar, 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 geliyorlar.
Berko. Devam devam.
Geldi.
Alıyorum devam.
Hayır. Aa, atlar saldırıyor.
Aa, köpekler alıyor.
Aha.
Let's go. Köpekler.
Doğukan abi geldim abi ben de.
Wither desteği lazım mı?
Berkant sen nesin ya bu böyle?
Wither lazım mı?
Wither lazım değil, istemiyoruz.
Abi yatağı bir...
Berkant bana bak, Berkant bana lav koyacak diye ben yan yan
Doğukan abi arkanızdayım.
Koyamaz koyamaz.
gidiyorum. Düz gitmiyorum. Allah, Wither onu tuttu yine.
Aa.
Tam Wither'la
Tamam ben.
Aha onu tuttu, tamam tamam.
uğraşsın ya. Wither'e kadar ona eşlik ettik abi.
Geri dön geri dön abi.
Bundan sonrası onda. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Koş abi, geliyor Berkant geliyor. Bir kere vurursanız Berkant hasar alır, yarı canı gider.
Aa, elmas baltası var.
Ne?
Evet abi sorun o işte, onu öldürmemiz lazım.
Vurdum.
Benim setim onun abi.
Aa bana vurdu Wither.
Berkant ölme, bana malzeme ver.
<laughs> Ölme bana malzeme ver.
Aldım.
<laughs>
Yakınım ben, yakınım ben. Yatak. Yatak abi.
Kutbus neredesin oğlum?
Arkandayım.
Kalkanı.
Canım 2'yi de Oktay, dalsaydın alırdım bu arada beni.
Lan yemekleri attım.
Abi bilmiyordum.
Evet. Yeto'yla savaş.
Let's go!
Helal. Abi kaç. Abi şuraya şuraya
Doğukan abi
Abi hayır hayır, ben
karşıya.
setleri ben alırım, siz koşun abi oradan.
öleceğim, ben öleceğim bu sefer. Arkadaşlar
O kim?
Kutbus gel abi.
şunu alın, şunu alın. Abi ama balta falan, arkamda kocaman bir şey var.
Bunu nasıl alacağız abi?
Nasıl yanlış tarafa gideceğim, doğru tarafa gideceğim.
Alacağım alacağım alacağım.
Baltaları aldınız mı?
Alamıyorum.
Abi alıyorum eşyaları.
Trabzon aldı galiba.
Aşağıda balta var, aşağıda balta var. Eşyaları ben de size vereceğim.
Aşağıda mı?
Abi şu duruma bak ya, şöyle vaziyete bak. Tam koş tam.
Oktay'a mı döneyim?
Tam.
Yetişemez yetişemez.
Tamam, of be.
Abi.
Abi elmas balta envanterimdeymiş.
Oh.
O kadar heyecanın arasında görememişim.
Ah.
Ay geliyorum Oktay.
Finales çok teşekkür ederim. Senin kuzenin Yotaman var ya, tam bir göt. <laughs> Teşekkür ederim.
Hayır.
Ölmeyeyim.
Her
Abi.
Bu arada Ataçağın bizim tarafımızda ya büyük ihtimalle.
Hayır. Tut yatağın var mı abi?
Yok.
Ne oldu? Ya Yeto, ben salak mıyım lava düşüreceğini ben anlamıyorum zaten.
O zaman.
Ben avelim. Gün var ya.
Al, yemeğim var.
Ufak tefek bir şey versene.
Başka hiçbir şeyim yok. Bir de demir var. Kask var, al.
Taş maş bir şey yok mu? Taş kazma falan.
Mr. Coldrex. Abi o iskeleti öyle bir
Taşım hiç yok.
Taş balta.
yerde çağırdım ve bana hasar verdi ki mükemmel bir şey,
Taş balta var. Balta var, gel.
Atsana.
hız yakaladım, ivme aldım.
Bana öyle bir hasar verdi ki ölüyorum Mr.
Abi.
Cole. Neyse işte.
Oğlum lan trapezim buradaymış. <laughs> Trapezim yürü git lan.
Abi ben gidiyorum böyle.
Ya da gerçi dur alırız gel gel.
Abi Doğukan abi Mr.
Bizim gel gel.
Mert full set olmuş abi.
Mr. Mert full set mi olmuş?
Abi gel, elmas değil de demir yani.
Ne? Ha o olur.
Demir demir. Bu süre ama elmas olsa şaşırmazdım ya.
Evet ben de onu bekliyordum zaten.
Bu sıraya elmas olması lazımdı.
2 saattir ölüp ölüp durduğum için olmadım artık.
Bu arada Mr. Mert bu koşuşturmayı bir saat sürdüreceğiz abi.
Helal abi.
Biliyorum. <laughs> Ben Minecraft'a doğru gidiyordum şu an.
Let's go.
Telefona bakıyordum. Telefonda bir bildirim gelmiş, ona bakıyordum. Yani bir anda şey jumpscare gibi önüme atladım.
<laughs> Ben yazdım. Ben yazdım onu da.
Sen öne vurur musun abi?
Ya.
Beni bir şey yap öne doğru.
Abi Doğukan Adal hile yapıyor abi.
<laughs> Oktay Olgun soyu ara.
Oğlum iyi taktikmiş bu arada.
Çalıyor.
Ben bunu kullanırım ha.
Mr. Mert.
<laughs>
Abi.
Gel buraya.
Arıyor biri.
Abimsin abi, 500 dolar vereceğim yayından sonra.
Oktay telefonun çalıyor. Açsana oğlum, önemli bir şey olabilir.
Alo.
Alo Oktay.
Efendim.
Poyraz banlanmış Discord'dan. 12 yaşında mısın diye sormuşlar. Discord'da 13 yaş ve üzeri olabiliyor ya. O da şakasına evet 12 yaşındayım demiş. Banlatmışlar adamı. Kötü olmuş yani o yüzden.
Bir geçmiş olsun da gideceğim ya. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Abi Minecraft oyunu survival işte. Sana da açarım ya. Server açarım. Oynarız.
Evet ya. Neyse beni oyalamadı, bir arkadaşı kovalayacağım. Biraz uzağım, yakınlaşmaya çalışıyorum.
Aha, tamam. Kolay gelsin Oktay. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Bye bye.
Oh. Oh. Mr. Mert hala arkamdan koşuyor musun abi?
<laughs> Bir dakika 10 saattir sen beni kovalıyor muydun?
Evet. Hiç arkana bakmadın Allah'tan.
Hiçbir şeyim yok orada.
<laughs> Evet fark
Allah sonum geri
Öldürmene bile gerek yok.
ettim.
yarabbim.
Bir tane vur bari be.
Abi bir arkadaş dedi direkt arkamdan çıktı ya. <laughs> Bir dakika, arkamda olma olasılığı nedir? O anda hasar yedim. <laughs> Of ya.
Mr. Mr. gelmesin abi böyle.
Abi Tuğra taktiği, Tuğra taktiği.
Uğraşmak. <laughs> Abi gerçekten ya.
Kura taktiği.
Lan tekne kılıcı yaptım, hasar aldım ya.
Koş.
Mr. Mert abi denize geldim, görüşürüz, teknem var.
Bay bay.
Oktay yemeğin var mı? Arkandayım.
Var, arkamdan atıyorum.
QQ at.
Ay, hepsini attım.
Çok oldu bu.
Birazını ver.
Al.
Oha Doğukan abi ne kadar gitmiş lan, hala ulaşamadım.
Birazını ver.
Bende yay ve ok var biliyor musun?
Ha, vazgeçtim abi.
Bunu al.
Abi Sky şey mi oynuyoruz? Lav yükseliyor mu oynuyoruz?
Bunu al. Bunu al.
Bu ne?
Abi lav yükseliyor oynuyor.
Love yükseliyor oynuyoruz.
Doğukan yükseliyor.
Balta malta yok mu ya?
Güzel güzel.
Tamam abi, yatakları da yok zaten mi?
Yok abi.
Eşya verin, eşya verin, eşya verin. Bu sefer çok iyi bir taktiğim var.
Benim
Benim eşyalarımı kim aldı? Abi kaçıyor, kaçıyor. Öldürün, öldürün.
Yapamadım.
Berkant benim eşyaları versene. Sen takmışsın, ver.
Bizimkiler nerede?
Abi Futbus koşuyor, beni de Mr. Mert kovalıyor full set.
Oğlum bloklarım nerede?
Bloklarım bende.
Doğukan atladı bu arada.
Görüşürüz Mr. Mert.
Ne?
Seni çok seviyorum abim.
Abi bu sefer yemek.
Abi ya of.
Abi kaçırdım, biti kaçırdım.
Kazma verin. Ay ne kazması? Balta verin.
Kazma verin. <laughs>
Abi ben öldüm. Abi Futu koruyacağım derken öldüm.
Volkan abi yetişemeyeceğim.
Abi sen niye butu koruyorsun?
Beni mi?
Abi sütü niye koruyorsun?
Trapezimdi pardon. Öldüm ben.
Abi beni korumana gerek yok ya.
Bye bye. Ya birbirlerini basladılar ya.
Yes!
Oğlum ben agamı bırakmam öyle arkada. Bir heyecanlandım ama. Abi trapezim sen ne kadar canın azdı senin?
Olan birisi bana.
Abi benim Mr. Mert vururken 2 falan kaldı.
İşte keşke orada birazcık daha canın olsaydı beraber dönüp alırdık araya.
Abi şimdi şöyle yapsaydık. Mr. Mert ölseydi yataklarını kırmıştım. Hepsi en başta doğacaktı abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu tur muazzamdı. Bu tur
Evet. Bence de çok
Abi çok güzel oynadık ya.
süperdi. Bu tur
güzeldi.
Çok Fut'un eline sağlık bu arada.
çok tatlıydı.
Ben çok taktiksel oynadım.
Çok yardımcı oldu.
Ya sen tam bir şerefsiz gibi oynadın ya.
Yeto sus lan, Wither getiriyorsun 2 saattir.
<laughs> Adam koşuyor böyle arkasında siyah bir şey böyle gökte. Neyse çok eğlenceliydi.
Abi o kadar seri oynadık ki ter döktüm burada.
Bu arada iki kere Wither'ı
Bu arada şöyle söyleyeyim. Manhunt'lar bak gitgide birazcık daha anlamaya başlıyoruz. Daha ekip de böyle daha büyük olursa böyle daha korkunç, daha büyük bir manhunt yapmamız lazım şart ya. Acayip eğlenceliydi.